Merhabalar arkadaşlar. Bugün yine sizlerle çok güzel bir soru çözeceğiz. Birey Yayınlarından muhteşem bir soru. Bakınız. Önce ama soruyla siz bir uğraşın isterseniz. Zaten çizmesi de çok zor bir soru değil. Çizmesi kolay. Bir uğraşırsanız daha faydalı olur. Soru ne diyor? Bir dikdörtgen var. EK'yı 2 vermiş. HF ve FE birbirine eşit. BH EC'nin 2 katı doğrusal dikdörtgenin alanı nedir? Gayet düz, sıradan bir soru gibi duruyor. Bakalım öyle mi? HF ve FE birbirine eşit. Tamam. BH EC'nin 2 katı. Ben K diyeyim. 2K diyeyim. Daha sonra BKE doğrusal. Tamam. Alanı ABC denilir. Şimdi şurada birazcık bir uzatma gereği duyuyorum ama bir deneyelim isterseniz. Şöyle bir şunu bir uzatalım. Bunu da doğrusal olarak uzatalım. Mümkün olduğunca doğrusal yapmaya çalıştım. Şuranın 90 derece olduğunu biliyoruz. Şu ara uzunluklara A, A diyelim. EF ve HK'ya. Şimdi bakın 1 bölü 2 oranı olduğu için buradaki H ve E arası 2A olduğu için üst tarafta 2A olacaktır. Yani 2A bölü 4A 1 bölü 2. Yine sağ taraftaki şu uzunluklar da birbirine eşit olacak. Dikdörtgenin bu kenarlarına da B diyelim. Her iki taraftan da çünkü 1 bölü 2 oranlarının sağlanması lazım. Başka ne yapalım arkadaşlar? Şöyle bir şey yapalım. F'den şöyle bir yatay çizgi çekelim. Paralel. Üst tabana paralel. Şimdi bakın buradaki üçgene dikkat edin. Buradaki üçgende EHB üçgeninde 1 bölü 2 oranı var. O zaman 2K ise alt taban, üst taban ne olacak? K. Ve yine şurada bir kelebek benzerliği. Artık kelebek mi dersiniz, kum saati mi dersiniz? Birebir oranında K'ye K bir benzerlik var. Alt tarafta 2 olmak durumunda. Şimdi bu üçgende sol taraflar birbirine eşit olduğu için 2'ye 2 ise yine burası da 4 olmak zorunda. Bakın A, A, 4, 4. Buraya kadar anlaşılmıştır diye umuyorum. Şimdi şunları silelim. Burasının ihtiyacı kalmadı. Çünkü şu uzunluğun tamamını bulduk. 4, 6, 8 hatta bu uzunluğun tamamı. Onu da şöyle bir tek seferde yazarsak daha güzel olur. Şöyle şu, yani çok karışıklık olmasın istiyorum. Şu uzunluk arkadaşlar 8 olarak bulduk.
Peki devam edelim sayın arkadaşlar. Şurada bir diklik var. Bu açılar birbirine eşit. Dolayısıyla şu açılar da birbirine eşit. Burada bakın yine bir kelebek benzerliği var. Ve dikdörtgenin karşı kenarları birbirine eşit. B ise burası da B. Dolayısıyla 90'ın karşısında burada 3A varsa alttaki üçgende de 90'ın karşısında 3A olacaktır. Alt tarafa ne kalır? 2A kalır. Ve biz dikdörtgende B açısının 90 derece olduğunu biliyoruz. Bakın burada dikten dik inmiş sayın arkadaşlar. Dikten dik inmiş. O zaman burada ne var? Öklit var. Şimdi biz bu 2K'yı H olarak düşünelim. H kare eşittir P çarpı K idi. 2A çarpı tamamı, pardon sağ, sol taraf sağ taraf 2, 3, 4A. 2 kere 4 8A karenin H karekökü. 8A karenin karekökü. Bunu da yazdık. Gayet güzeliz. Şimdi size bir şey göstermek istiyorum. Şu taradığım üçgende tabana indirdiğim dikme tabanı 2'ye bölmüş bakın. 2A'ya 2A. Tabanı 2 eşit parçaya bölmüş. O zaman buradaki EB uzunluğu 8 ise AB uzunluğu da 8. İkizkenar üçgen. Var mı bir sıkıntı? İndirdiğimiz dikme tabanı 2'ye bölmüş. İkizkenar üçgen o zaman. Şimdi sayın ve sevgili arkadaşlarım, Öklid'in yan kenar kuralını yapalım. Öklid'in yan kenar kuralı neydi? A ise B ise C ise A kare eşittir B çarpı B artı C. Şurada bir kural tekrar da yaptık. Yani 8'in karesi eşittir 2A çarpı tamamı 2, 3, 4, 6A. 64 eşittir 12 A kare. 4'e bölelim 16, 4'e bölelim 3. A kareyi 16 bölü 3 olarak tuttum. Bu da cepte kalsın. Şimdi bitmek üzere soru, merak etmeyin. Şimdi sayın ve sevgili arkadaşlarım, kıymetli dostlarım. Bakınız burada şurayı birleştirirsem herhangi bir dikdörtgende bu şekilde bir noktadan köşeleri birleştirirseniz oluşan alan tüm alanın yarısıdır arkadaşlar. Tüm alanın yarısıdır bu üçgenin alanı. Peki bu üçgenin alanı ne? Taban 3A, yükseklik 8A karenin karekökü yani A kök 8 bölü 2. Bu üçgenin alanı taban 3A, A kök 8 bölü 2. Dikdörtgenin alanını bulmak için bir de bunu 2 ile çarpacağız. 2'ler gitsin. O zaman 3 A kare kök 8 ile 2 kök 2. A kare neydi? 16 bölü 3. 2 kök 2. 3'ler gitti. 32 kök 2. Basit bir soruydu gördüğünüz gibi. Kendinize iyi bakın.